Her zaman nefes eşliğinde farkındalıkla güne başlama bir sabah meditasyonunun öğrettiği ve zihne ilk uyandığımızda ektiğimiz ilk düşünce bir nevi toprağın en hazır, bereketli olduğu zaman gibi demiştik. Herkese huzur, herkese barış, mutluluk, huzur, tamlık, bütünlük dilekleriyle şu an bizim söylediğimiz birçok eski kadim mantrada, kitapta tekrar tekrar söylenen niyet, dilek bu. Çünkü kendini de aslında insan herkes dediğinde zaten içine katmış oluyor. Ve sunduğu neyse kendisine de aldığı o. O yüzden eğer o dileği sunabiliyorsak hepimize, herkese, kendimiz de zaten onun içindeyiz bir şekilde. Lojong diyerek uzun bir zamandır Tibet öğretisi içinde, Budist öğreti içindeki zihin egzersizlerini belli sloganlar olarak konuşuyorduk. Bugün son ikincisini şimdilik bu dönem için konuşuyor olacağız. Sonra bir ara verip tekrar devam edeceğiz. Ama bu son iki tane bir nevi böyle bir grup şeklinde bu sloganlar, belli bir aile gibi geliyorlar. Ve bu zamana kadar konuştuklarımızı tamamlayan son iki olacak. Bir grubu kapatmış olacağız yeniye başlamadan önce. Ve her biri daha önce konuştuklarımız gibi yine çok akılda kalıcı, ilham verici. İlkinden hemen başlarsak diyecek ki 21. slogan, her zaman neşe dolu bir zihne sahip ol. Her zaman neşeyi yanınıza eşlik ettirin. En azından manevi gelişim için neşenin ne kadar önemli olduğunu bilin. En azından manevi gelişim için. Bunu kendime hatırlatırsam, bilirsem, ne olursa olsun, daha önce de bahsettiğimiz gibi, ne olursa olsun, hangi zor duygular, hangi zor deneyimler, olaylar gelirse gelsin, yine de onu metanetle, sabırla, geniş bir yürekle kabul edebilecek açıklığınız olur. Neşe yine eşlik ederse minnet dolu her zaman bir kalbiniz olur. Zor her tür duyguya, deneyime dahil. Size bir öğretmen olduğunu, sizi dönüştüren aslında bir kaldıraç gibi bir vesile olduğunu unutmamış olursunuz.
Ne zaman ki daha ağır duygular içerisinde, kasvette belki diyelim ki kayboluyoruz. Kendimizi bir yerde kurban gibi o duyguya görerek ve içinde aslında duygunun yönettiği bir yerde daha dar bir bakışa hapsoluyoruz. Bu yüzden daha geniş bakışa geçmenin de çağrısı bir yerden neşe. Çünkü arka planında tekrar bize şunu da hatırlatmaya çalışıyor. Bu varoluş içinde her ne olursa her şey yerli yerinde, bir yere bir şeye hizmette. Sen bilmesen de görmesen de bir yere hizmette. Bunu bilirsem zaten içerisinde o an bir cevap verse bile kalp, daha daralmışlıkta, sıkışmışlıkta bir çağrı olarak nefes alacak bir deliği de olur yine de. Ve kendini oradan çıkartacak gücü de olur yine de. Neşe bu yüzden çok önemli manevi bir yandan da hal ve cevap verdiğimiz deneyimler için. Mutluluk demiyor, dikkat edin kelime olarak. Mutluluğun kendisi deneyimde çoğunluğunda bir sebeple kendini gösteriyor. Ama neşenin bir sebebi yok. Daha önce merak dolu bir zihinle keşif dolu yine neşeden bahsetmişti başka bir slogan. Neşenin bir sebebi yok. Neşe bir çocuk zihni gibi. Çocuk nasıl herhangi bir sebebi olması gerekmez. Varlığı içerisinde bir coşku halindedir. Varoluşuyla kurduğu ilişkiden dolayı, varoluşla kurduğunuz bu merak dolu ilişkiyi kaybetmediğimiz yerde zaten neşe kendiliğinden de beraber geliyor bir nevi. Ve bu merakın kendisi de her ne geliyorsa yoluma, ne çıkıyorsa önüme gelen taşlar, düştüğüm çukurlar, hepsi kendimi yeniden keşfettirmek için, bu varoluşu daha derinden belki keşfetmek için bir fırsat, bir vesile, bir araç. Bunu unutmamanın aslında bir yerde hatırlatıcısı, manevi büyük bir erdem olduğunu bilirsek zihnin her daim neşede olmasının. Bu özellikle ikinci sloganı da hemen söylemek istiyorum ki ikisini birlikte ele alalım. Çünkü bağlantılı olarak gelecek. Ve bunu nasıl öğrenebilirim? Bunu nasıl kendi kendime hayatıma daha derin yerleştirebilirim? Her daim gelen bir deneyim içinde tekrar tekrar hatırlayarak, hatırlayarak, hatırlayarak bunu hep söyledik.
Ve düşmeden daha henüz burada otururken kendi zihnime bunu çalıştırarak, idman yaptırarak, bu yüzden de o idmanlara biz meditasyon ismini veriyoruz. Bu uygulamaların tekrar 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 elimizi yüzümüzü yıkamak gibi ne kadar elzem, hayati olduğunu hep o yüzden vurguluyoruz. Çünkü 22. slogan, son slogan diyecek ki eğer dağınıkken ve krizdeyken bile uygulama yapabiliyorsanız gerçekten iyi çalışmış demektir. Tekrar söyleyelim. Eğer dağınıkken ve krizdeyken bile uygulama yapabiliyorsanız gerçekten iyi çalışmışsınız demektir. Dağınıkken ve krizdeyken uygulama yapmak, yani bütün bu konuşulmuş ilkelerin hepsini uygulamaya geçirmek. Her ne gelirse dalgada yana yatabilirsin ama bir hacı yatmaz gibi. Bu hep böyle önceden de verdiğimiz bir benzetme. Hacı yatmaz yatar, sonra geri kalkar. Düşer, sonra tekrar kalkar. Onu sabit yerde göremezsiniz. Dalga gelir, bir geminin de aslında sağlamlığı ve becerisi buradadır, değil mi? Gemi de sallanır ama tekrar neredeyse hatta içine sular bile dolar ama yine de geri dikleşmeyi bilir. Dağınıklık dediği zihnimizin dağıldığı, zihnimizin karıştığı pek çok an var ve pek çok an gelecek. Bütün bu çalışmalar bunların gelmemesi için değil. Gelse bile Hacı Yatmaz gibi yeniden ayağa kalkmamız için. Bu gücü içimizde bulmak için. O anda yeniden bu çağrıyı hatırlamak için. Çünkü dün yağmur yağdıysa yarın da yağmur yağacak. Yağmurun nasıl yağdığını öğrenmem, yağmuru yok etmem demek değil. Ama güneş de açacak bir o kadar. Hepsi dedi bize zaten değişken. Gelecek ve gidecek, gelecek ve gidecek. Bir gün yağmur, bir gün güneş, bir gün kar. Ve başka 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 hayat içinde ne diyorsak. Ekonomik krizler, doğal afetler, başka başka virüsler, pandemiler, iflaslar, işsizlikler ya da yeniden iş bulmalar, terfi etmeler, neyse. Hepimiz için hayatın dalgası var. Hayatın ne sunduğundan çok sizin ona ne cevap verdiğiniz maneviyat.
O yüzden hayatın nesnesine değil, zihnimizin ona nasıl cevap verdiğine çalışıyoruz biz. Hepimiz burada. Ve hayatı değiştirmek dediğimiz şey zihnimizin o hayata verdiği cevabı değiştirmek aslında. Bu yüzden bir hastalık gelebilir ama onu neşeyle, metanetle, sabırla, derin bir o vakur, kabul edici edayla, daha büyük bir görüşle cevaplamak var. Ya da suçlayıcı veya işaret parmağını gösterdiğimiz gibi dışarıya sürekli tutan bir yaklaşımla cevap vermek var. Kendi kendine var olmuş bir deneyimi akisleterek bitmişliğinde hala getirip getirip önüne tekrar tekrar yemek gibi bir deneyimle ilişki kurmak var. Ya da yaşanmıştır, bitmiştir, sana bıraktığını bırakmıştır, sen yoluna bakarsın, geleceği önünü görürsün, devam edersin. Bu da başka bir bakış. Bunların hepsi verdiğimiz cevaplar, örnekler olursa ve biz meditasyon bir teknik ise, zihin egzersizleri lojong demek ise, sadhana kendi kendine manevi çalışma demek ise, sadece hayata verdiğimiz cevaplar üzerinden biz bizle çalışıyoruz. Hayatın ne yapacağı, ne getireceği, hatta ne getirecekse getirsin eyvallah diyen bir yaklaşıma gelme yolunda. Çünkü getirir. Nesnenin, doğanın, maddenin, dünya böyle. Ama ben sabitim, ben buradayım ve değişim şansım var benle, benim üzerimde. O zaman tekrar tekrar bu gerçekleri bilerek her gün yeniden, yeniden, yeniden bunları, tohumları ekmek kadar hep deriz ki sulamayı ve gübrelemeyi de bilirsek, beslemeyi de onlara iyi bakmayı bilirsek, o zaman bu zihin egzersizleri, bu yaklaşımlar hayatımıza saf kuru bir bilgi değil, öyle de demiştik, bir bilgelik olarak, yani davranışlarımızda yansıyan cevaplar olarak da hayatımıza sirayet edebilir. Onu bize son slogan böyle hatırlatıyor. Dağınıkken ve krizdeyken bile uygulama yapabiliyorsanız o zaman gerçekten iyi çalışmışsınız demek. Özetle sınav varsa sınavımız hepimizin, hep bunu da önden dedik. O kriz anlarında, dağıldığımız anlarda bu cevabı çağırabilme, hatırlayabilme becerimiz de gizli. Ve eğer bir yerden o cevabı verebiliyorsak sonra diğeri daha kolay. Çünkü tanıdığın her şey, uygulamana, tekrarına girmiş her şey senin için bilindik. Kolay dediğimiz kelimenin bu olduğunu da konuşmuştuk. Zor, veremediğim, tanımadığım, bilmediğim yer.
Bu niyetle burada her gün, her sabah beraber buluşmasak bile biz kendimizle sadhanadayız. Biz kendimizle ya da satsang diye bir kelime de var. Felsefe sohbetleri anlamında. Ama biz kendimizle sohbetteyiz zaten her gün, her zaman. O içerideki tohum yeter ki sulansın, yeter ki gübrelensin. Tekrar tekrar kendimize yeter ki hatırlatalım. Başka bir sorumluluk yok, başka birine sorumluluğumuz yok. Her koşulda kendine geri oku göster gibi bir slogan daha vardı, sorumluluğu al diye. Deneyimin kurucusu olduğunu hatırla. Bu yüzden de dünyaya verdiğin cevap deneyim ise deneyimini belirleyen sensin. Bunun arka planı neşenin kendisini, merakın kendisini, minnet halinin özellikle bunun çok güçlü bir zihinsel cevap olduğunu söylemişti. Kendisini çağırarak, hatırlayarak ve uygulama dediği yer, bugün meditasyonda bol düşünce geldi. Gelsin. Ne güzel. Düşüncenin gelmesi için burada oturdum. Bugün meditasyonda bacağım sırtım ağrıdı ya da gün içerisinde bacağım sırtım ağrıdı. Ağrısın. Ağrının kendisi veya düşüncenin kendisi neşeni kaybetmek için bir sebep olabilir mi? Neşeni kaybetmek için hepimize soralım. Hayatla kurduğumuz neşeyi kaybetmek için yaşadığımız herhangi bir deneyimin kendisi gerçekten bir sebep olabilir mi? Neşenin kendisini dışarıdaki nesneler mi kurar, yoksa varlığımın kendisi kıymeti ve değeriyle bu yaşamı zaten yaşanmasını bu kadar değerli yaptığı için, yaşam bu kadar değerli olduğu için buraya daha sahip çıkmaz mıyız? Öyle olsa ya da öyle olduğunu kendimize unuttuğumuz yerde hatırlatsak. Unutmalarımızın belki arka planındaki sebepleri kendimize sorsak veya o sorduğumuz yerde de muhtemelen tüm dharma tek bir ortak noktada birleşir diyen slogan gibi kurduğumuz sabitleşmiş küçük dar alandaki kimlik, ünvan, sıfatlarla bildiğimiz kadarıyla hayatın sadece var olduğunu sanmalarımızı belki keşfederiz. Daha yardımcı olur hepimize. Bu yüzden bu konuşmaların hepsi sadece hepimize zaten bildiğimiz şeyler. Yeni öğrendiğimiz hiçbir şey yok. Hepimiz için burada eminim. Zaten duyduğumuz, zaten içinden de derininden bildiğimiz şeyler. Tek yapılması gereken bunları unutmayalım. Kendimize unutturmayalım.
Bu niyetle neşenin kendisinin büyük öğretmen olduğu ve her zaman zor durumlarda, krizde, dağınıkken uygulamanın asıl bizim geçmiş çalışmalarımızın ya da geçmiş hazırlıklarımızın yardımcısı olduğunu unutmayalım. Ve daha önce de belki dedik, yine hatırlayalım. Manevi olarak gelişmişlik diye bir şey varsa bu aslında olgunluk belki diyeceğiz. Kuş bakışı bir yerden daha geniş bir görüş diyeceğiz. Huzur, uyum belki bütün varoluşla bu anlamda bir ve bütün olma hali diyeceğiz. Her ne diyeceksek öyle bir yere doğru evrilmeye devam etmişsek, ediyorsak, geri bildirim yapmak istersek kendimize 3 tane parametre olduğundan bahsetmiştik. Bunu daha önce de belki söyledik ama deneyimle kurduğumuz ilişkiye bakarak teyidini alabiliriz. 1. O deneyime ne kadar sık giriyorsunuz? Tekrar, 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 tekrar. Tekrar sayınız kaç? Her gün mü? Artık 2 günde bir mi? Haftada bir mi? Bunun adı ne diyeceksek daha olumsuz, daha aşağı çeken dar ve sıkışmışlığındaki hisler olsun. Her şey olabilir. Kıskançlık olabilir, öfke olabilir. Ne diyeceksiniz? Ne kadar sık tekrarlı giriyorsunuz? 2. Yoğunluğu ne kadar? Ne kadar yoğun? Bazen bir öfke krizi öylesine yoğun, taşıyacak gibi olur. Bazen daha küçük boyutta. Tekrarı kadar yoğunluğunu izleyin. Gelen deneyimlerin değişimini görmek için. Üçüncüsü ise hacı yatmaz olma gücünüzü ne kadar arttırmışsınız, öyle diyelim. Düştüğünüz yerden ne kadar çabuk kalkabiliyorsunuz. Bir hafta yerde yapışıp mı kalıyorum, yoksa 15 dakika içinde tekrar ayağa kalkmayı hatırlatabiliyor muyum kendime? Ve o ayağa kalkma gücü dediğimiz elimize kolumuza derman olan şey işte bu ilkeler, bu sloganlar, tekrarlanmış tüm bu cümleler, söylenmiş eski zamanlardan gelen, adı olsun öğretiler, metinler, kitaplar, ilham veren insanlar ve kendi hayatımızda da gördüğümüz kendi hayatımızla deneyimden gelen bilgeliğimiz, yakaladığımız geçmiş deneyimler içinde bir cevap verme becerimiz varsa yeniden ona sağlam bir şekilde sarılma.
Bu yüzden üçünü de kendi hayatlarımıza geri referansla bakabiliriz. Deneyimle kurduğumuz ilişki, hayatla kurduğumuz ilişki, kendi varlığımızla kurduğumuz ilişki. Kendi varlığımızla kurduğumuz ilişkiyi yansıtıyoruz hepimiz bu dünyaya, bu hayata. Sadece bu. Dünya ve hayat diye dışarıda gördüğümüz bütün insanlar, isimler, olaylar yine kendimizin kendimizle konuşmasının bir nevi aksi gibi, yansıması gibi. Ya kendimizle olan konuşmayı dışarıdaki aksi dinleyerek duymamışsak eğer, duymayı hatırlayabiliriz. Çünkü o kadar kendimize bile yabancı olabiliyoruz bazen. O kadar kendimizi bile duymaz veya böyle konuşmalar varmış bilmez idim dediğimiz yerlerimiz var. Dışarıya gördüğümüz cevaplarımızla aslında bunları okuyabiliriz. Veya tam tersi, kendimle kurduğum bir konuşma varsa, bunu keşfettiysem tam buradan da dışarıyla nasıl bir bağlantı kurduğumu ve yeniden örmeyi hatırlayabilirim. Her iki ok, her iki yön birbirini besleyen, birbirini aslında var eden. Bu anlamda da bize yeniden yeniden ister adı sadhana, manevi kişisel çalışma ne için? Sanskrit bir kavram var, sadhya. Sadhana sadhya için yapılır. Yoga öğretisinde böyle denir. Sadhya amaç demek, bir erek, hedef için. Size yaptığınız tüm çalışmalar, yani sadhana bir araç. Bu yüzden de araç demek sadhana. Ne o amacım peki? Hedefim, ereğim. Kendimize bir hedef söylememiz lazım. Bir son. Bunun kendisi başka bir hedefe araç olmayacak ancak. Öyle bir hedef ki bir daha daha diye öteye götürmeyeceğin bir son. Nihayet, varış. Bu derininde, bu anlamda şimdiye kadar hep söylediklerimizin ortak noktası ben, kendim. <clears throat> Kendimle kurduğum daha derin, daha gerçek bağ, kendimle kurduğum daha bütün, daha tam oluş, huzur, varoluşla sürtünmesiz mutlak bir uyum hali veya koşulsuz bir iyilik hali. Başka, başka, başka kelimelerle herkes kendini ifade edebilir. Ama mutlu olmak dediğimizde bile bunun nesneden bağımsız varlığımızla mutlu olmak olduğunun altını çizelim. Çünkü bir hedefi nesneyle kurarsam o nesne başka nesneye, o nesne başka nesneye bitmeyen döngüye devam eder.
Kendimizle kuracağımız o zaman daha gerçek bağ, nihai hedef. Kendimden başka zaten başladığım yer yok, gittiğim yer yok. Gece yatakta kendimi götürüyorum, mezara kendimi götürüyorum. O zaman kendimle bir şekilde buluşmanın yolunu bulmak zorundayım. Kendimden başka da gerçeğin olmadığını aslında bunların hepsi zaten ispatlıyor. Sadhana, Lojong, bu yüzden bütün çalışmalar manevi, farklı farklı eski öğretilerdeki Sanskrit, Tibet dilindeki terimler, kavramlar hep bize bizi, hep bize bizi, hep bize bizi gösterme niyetinde. Hep bize, bizimle, yani kendimizle beraber daha o derin bağı kurdurma hedefinde. Ve bunu dış dünyanın deneyimlerinden geri cevap alarak görebilirmişiz. Bu niyetle erdem, belli erdemler hep bahsetti öncesinden de verilmiş olan sabır, cesaret, minnet, kabul edicilik, işaret parmağını dışarıya değil, kendi üzerine geri tekrar tekrar dönüşle bakış, gelip geçen duygulara, düşüncelere, arzulara değişkenliğini bilerek farkındalıklı bakış. Her zaman bu izleyen benin sabit olduğunu hatırlayıp, tüm bunları kuran olduğunu hatırlayıp, geri döndüren bakış, kendine geri dönerek bir bakış. Ve şu an söylediği gibi neşe eşlikçiniz olsun. Varoluşun kendisi zaten o kadar kısa ki, o kadar kısa ve bir yandan da o kadar uzun ki. İçindeyken 100 yıl yaşamak ne demek, ya da 80 yıl, 70 yıl, bayağı yıl aslında. Ama bir taraftan da çok az düşünürsek bu göreceli varoluş içerisinde bir küçük sineğin ömrü, bir kelebeğin ömrü, bir filin ömrü, bir güneş, yıldızın ömrü, bir galaksinin ömrü, farklı farklı ömür mühletleri. İnsan bunların içinde bir yerde büyük, birilerine göre bir yerde küçük. Bakışını nereye koyarsan, küçüklüğünü de hatırlamak maharet, büyüklüğünü de hatırlamak maharet. Aynı anda ikisiyle beraber. O zaman bu kadar dar, sadece görüşümüzde kalan bu varoluşu bu kadar boyutta sandığımız yerden o görüşü Körleşerek görmeyiz. Daha geniş görüşle bakmayı hatırlarız, biliriz. Ve böyle bir varoluşta neşe zaten yaşamın içerisinde her saniye varoluşun kendisi o yeninin, keşfin, derinliğin, büyüklüğün, hayretin, hayret de neşenin aslında bir yardımcı. Tasavvufta da bu yüzden önemli bir zihinsel hal veya hatta makam mevki gibi sayılır. Hayret kendisi o derin, geniş, büyük varoluşta ne kadar küçük olduğunun aslında arka planında da bilgisiyle. Bu anlamda gözlerimizi gördüğümüz yerden sadece dikip ayaklarımızın ucuna bakmaktan ziyade geniş bir bakışa kaldırmanın hatırlatıcısıydı. Herkes için, hepimiz için her an yeniden yeniden hayret makamı. Her an yeniden yeniden doğma mekanı. Aynı zamanda ölme zamanı. Doğumun, ölümün beraber, hayretin, yaşamın muazzam zenginliği içinde en büyük acı veya kedere şahit olduğumuzda bile yine de, yine de, yine de arka planında aslında bu derin bakışı anımsarsak, tasavvuf da öyle diyor, Tibet öğretisi de öyle diyor. Farklı farklı yoga terminolojisi veya farklı diller, öğretilerde insan olursunuz diyor. Daha bu kadar basit. Daha derin, daha gerçek insan. İnsan olmanın da hakkıyla insan. Çünkü insan olmanın içerisinde bahsettiğimiz muhakeme, kendine ayrı bir varoluş hali ve daha büyük bütüncül görüş, ihtimali, şansı, soru sorma, muhakeme etme, gören ve gözlemci, farkında olduğunda bilen bir canlılık saklı, eylem şansı, irade saklı. Bunların hepsi bizi yaşama daha uyandıranlar olsun. Lojong genel olarak hep bunu hatırlattı. Zor duyguları, zor deneyimleri ayağınıza basamak yapın, üstüne basın çıkın. Ne varsa sizi aşağı çektiğini düşündüğünüz, sıkıştırdığınız, bilgeliğin şansı, fırsatı öğretmeni olduğunu hatırlatın.
Her daraldığınız yerde zihninizin yeni bir çözüm için aslında genişleme şansı bulduğunu hatırlatın. Bu niyetle yaşamı daha büyük, daha geniş bir bakışla sarma, algılama ve içinde yaşadım diyebilmek için yaşama şansını da sakladığını hatırlayın. Hepimiz için bunların hepsi her an, her an, her an yeniden yeniden hatırlanası gerçekler. Gerçeğimiz bize çok yakın. Bir aynaya bakmamız yeter. Gördüğümüz şey <laughs> aynaya baktığımızda gerçeğimiz. Eğer ayna göremiyorsanız bir göz bulun, o göze bakın. Başka gözler içerisine yakından bakarsanız hepiniz görmüşsünüzdür kendi yüzünüzü. Kendinizi görürsünüz. O zaman başka bir göz bulun ve bakın ona. O gözde gördüğünüzü bilin ki sizsiniz. Dolayısıyla bütün dünya, bütün varoluş hep bize bizi konuşuyor. Ve o bizi, ben dediğimiz şeyin de bütün varoluşun içinde zaten saklı bir yerde olduğunu da hatırlatıcısı. Dilerim bu keşifleri ve cebimize koyduğumuz bu taşları peşinden düşüp Hansel'le Gretel gibi evi bulmayı anımsarız. Attığımız bunların her biri bir taş yolu bulmak için. Her bir Lojong slogan bir küçük taş idi. Bizi hatırlatan, hatırlatan, hatırlatan ayrıldığımız yuvamızdan, evimizden geri götürmek için. Kendine sahip çıktığı için herkese teşekkürüm. Bu sabahlar için. Dilerim kaldığımız yerden aslında hiç gitmediğimizi bilerek yeniden buluşuruz. Hoşça kalın, hoş kalın, neşeyle kalın. Hepimiz için samimi ve gerçekle kalalım dilerim. Görüşmek üzere.